yirmi iki Mayıs Perşembe günü BIST yüz endeksi yüzde sıfır nokta seksen birlik yükselişle dokuz bin dört yüz yetmiş beş nokta yirmi bir puandan tamamladı. yirmi iki Mayıs Perşembe günü tam on sekiz hisse tavan fiyattan günü tamamladı. Gelin bakalım yirmi iki Mayıs Perşembe günü en çok değer artışı sağlayan hisseler hangileriymiş? Birinci sırada Diritex Diriliş Tekstil var. yirmi üç lira elli dört kuruştan günü tamamlamış. yüzde onluk değer artışı var. Şeker Yatırım Menkul Değerler on iki lira kırk üç kuruştan günü tamamlamış. yüzde onluk değer artışı var. Papilon Savunma otuz üç liradan günü tamamlamış. yüzde onluk değer artışı var. Pınarsu beş lira seksen üç kuruştan günü tamamlamış. yüzde onluk değer artışı var. İCU Girişim Sermayesi on bir lira doksan kuruştan günü tamamlamış. yüzde dokuz nokta doksan sekizlik bir değer artışı var. Bin Ulaşım ve Akıllı Şehir Teknolojileri hissesi iki yüz yirmi sekiz lira on kuruştan günü tamamlamış. yüzde dokuz nokta doksan sekizlik bir değer artışı var. Obase Bilgisayar ve Danışmanlık Obase hissesi otuz dört lira seksen dört kuruştan günü tamamlamış. yüzde dokuz nokta doksan yedilik bir değer artışı var. Kiler Holding kırk dokuz lira on sekiz kuruştan günü tamamlamış. yüzde dokuz nokta doksan yedilik bir değer artışı var. Batı Ege Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı Begyo on bir lira elli sekiz kuruştan günü tamamlamış. yüzde dokuz nokta doksan yedilik bir değer artışı var. Koç Metalürji A Ş on dört lira altmış yedi kuruştan günü tamamlamış. yüzde dokuz nokta doksan yedilik değer artışı var. Diğer hisselerde Kuyaş Yatırım, Avrupa Yatırım Holding, Avol hissesi, Balsu Gıda, Esenboğa Elektrik, Esen hissesi, Turex Turizm Taşımacılık, Tümosan Motor ve Traktör, Loras Holding, Adese Gayrimenkul Yatırım hisseleri yirmi iki Mayıs Perşembe gününü en çok kazandıran hisseler olarak tamamladılar.